Sevgili öğrenciler merhabalar. Matematikten dönemimizin son konusu artık yine ölçülerle alakalı. Bu da varlıkların, nesnelerin ağırlıklarını ölçmeyle alakalı bir konu. Tartma konusu. Tartma konusunu sevgili öğrenciler, tartma konusunun geçmişinde de farklılıklar var. Tabii ki her millet kendisine göre bir tartı ölçüsü geliştirmiş. Farklı farklı araçlarla tartı olarak nesneleri tartmışlar bugüne kadar. Ancak dünyanın bu kadar küçüldüğü bir dönemde her ülkenin farklı, bağımsız bir ölçü biriminin, ağırlık ölçü biriminin olması çok olası değil. Çünkü dünya ticareti artık müthiş bir şekilde ilerledi. Standart ve tüm dünya tarafından kabul edilen bir ölçü biriminin olması gerekiyor. Onun için de ağırlık ölçü birimi olarak dünyada kilogram olarak kabul edilmiş. Bugünden sonra da tüm dünyanın her ülkesinde aynı ölçü ağırlıkları ölçmek için kullanılmaya başlanmış. Şimdi nesneleri tartmak için kullanılan ölçü birimine, kilogram diyorduk. Kısaca kg şeklinde gösterilir. Sevgili öğrenciler unutmayalım. Bazen şöyle bir yanılgımız oluyor. Örnek veriyorum işte şu kadar kilogram süt, şu kadar kilogram su diye ifade edebiliyoruz. Sevgili öğrenciler, sıvılar kesinlikle ağırlık ölçüleriyle ölçülmezler. Onlar dereceli kap dediğimiz litreyle ölçülürler. Ona göre değerlendirilirler. Biz burada katılarla alakalı ölçümler yapabiliriz. Buna göre düşünmemiz lazım. Şimdi kilogram nerelerde kullanılır? Örnek veriyorum işte pazarında, cumartesi pazarı Su sokakta vardı sanki. Evet öyle hatırlıyorum. Çarşamba pazarında Karşıyaka'da vardı. Burada pazara gittiğimizde pazarcıların satacakları, sattıkları ürünleri tartmada kullanıyorlar. İnanılmaz derecede faydalı bir şey. Farklı şekilleri de var. Daha ihtiyaca göre değişik şekilleri var ama nerede ölçerseniz ölçün kesinlikle ama kesinlikle standart olduğu için örnek veriyorum 3 kilogram portakal aldıysanız hangi araçla ölçerseniz ölçün 3 kilogram gelecektir. Bu bize standart olduğunun göstergesidir. Örnek marketlerde işte bulgur alıyorsunuz, un, şeker, tuz alıyorsunuz. Bunları ölçerken, manavlarda aldığınız ürünleri ölçerken kullanıldığını görüyorsunuz. İnsanlar kendi kilolarını da merak ediyor. Değil mi? İşte onları da basküllerle ölçüyorlar. Kendi ağırlıklarını, kendi kütlelerini de ölçmek istiyorlar. Boy kilo endeksine göre yaşantılarını sürdürmeye çalışıyorlar. Şimdi sevgili öğrenciler, buradaki yönergeye göre hareket etmenizi isteyeceğim ben sizden. Karpuzu neyle tartarız? Tabii ki karpuzu ağırlık ölçüsüyle tartarız. Farklı şekilleri de olsa, bu çift kollu bir terazi çocuklar, farklı şekilleri de olsa bununla tartarız. Kilogram ile ölçülebilenler, bakın sütü ölçemeyiz. Kumaşı kilogramla değil uzunluğunu ölçeriz. Domatesi ölçeriz. Bakın buradaki de zeytinyağı ifade ediliyor. Çocuklar zeytinyağını da ölçemeyiz ama elmayı ölçeriz, üzümü ölçeriz. Bu şekilde bakın her varlığın ağırlığını ölçmekle alakalı, bakın ağırlığını ölçmekle alakalı tasarrufta bulunamayız. Çünkü varlıklar arasında bazı varlıkların boyunu, bazı varlıkların hacmini ölçmemiz lazım. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Her varlığın ağırlığı ölçülmez. Şimdi buraya bakalım sevgili öğrenciler. Bakın. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Yine yönergeye uygun hareket etmek zorundayız. Diyor ki kilosu en fazla olan ürün hangisidir? Bakalım 2 kilogram, 1 kilogram, 2 kilogram, 5 kilogram. Bakın şimdi en fazla olan karpuz. Baş harfini yazarsak bizim için yeterli olur. 3 kilogram salça ile 3 paket un kaç kilogram gelir? Şimdi 3 paket un 6 kilogram gelir. 3 kutu salça da 3 kilogram da gelir 9. Kısaca KG şeklinde de gösterelim. Küçük harflerle unutmayalım. 8 tane portakal. Çocuklar 4 portakal 2 kilogram geliyor. 8 tanesine kadar gelir? 4 kilogram gelir. 2 tane de karpuz.
5 kilogram o, 5 kilogram da o, 10, 14 kilogram olur sevgili öğrenciler. Tamam, ben burada kısaca yazıyorum. Vaktimizi kazanmak adına. Terazinin eşit olması için diğer kefesine ne koyabiliriz? Sevgili öğrenciler, 4 tanesi 2 kilogram geliyor. 2 tanesi 1 kilogram gelir. Bu terazinin eşit kollu olabilmesinin yolu 1 kilograma karşılık buraya da bir salça koymamız. Salça koyarsak eğer o da 1 kilogram eşittir 1 kilogram olduğu için salçayla birlikte teraziyi eşitlemiş oluruz. Şimdi buraya bakalım sevgili öğrenciler. Aşağıdaki nesnelerin tartım sonuçlarını teraziden okuyalım. Ölçümlerin 2 kilo fazlasını boşluklara yazalım. Şimdi 4 kilogram meyve alınmış. 2 kilo fazlasını boşluğuna yazarsak ne olur? 4 kilogram 6 kilogram olur. Karpuzumuza bakıyoruz sevgili öğrenciler. Artık mevsim de gelmeye başladı. Çok güzel yenilen bir sebze. Karpuza da baktığımız zaman 5 kilogram gelmiş. Bizden 2 kilogram fazlasını yazmamızı istiyordu. 7 kilogram olarak değerlendirebiliriz. 3 kilogram kavun gelmiş. 5 kilogram olur bu kavunda. 7 kilogram şekermiş. 9 kilogram şeker olur. Evet, bu şekilde sevgili öğrenciler ürünlerimizi tartmış olduk. Şimdi buraya bakalım. Evet, yönergeye uygun şekilde işimizi yapalım. Yine aşağıdakiler tartma araçlarında gösterilen 1 kilogram, her biri 1 kilogrammış. Buna göre tartım sonucunu yazalım. Çocuklar her bir küp birer kilogrammış. Şimdi şöyle yapalım. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Portakallarımız ne kadar olur o zaman? Şükür. Elhamdülillah. Portakallarımız ne kadar olur? 2, 4, 6. 6 kilogrammış. Bir tanesi ne kadar olur? 1 kilogram olur tabii ki. Evet, bir tanesini sormuş burada. O da 1 kilograma eşit olmaktadır. Şimdi buraya bakalım. Limonlara bakalım çocuklar.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane limon 1, 2, 3 kilogram geliyormuş. Bir tane limon yarım kilogram gelir çocuklar. Bakın kilogramdan az ölçüler de çıkabiliyor karşımıza. Dikkat ettiniz mi? Yarım kilogram dedim. Evet. Yarım kilogram gelmektedir bir tanesi. Evet, ölçümlerimize bu şekilde devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi buraya bakalım. Birazcık yazıları galiba küçültmem lazım. Evet. Tartılan meyvelerin kilogramlarını yazalım. Bakın bir karpuz tartılmış. Terazi eşit kollu bakıyoruz. Tam dengede durmuş. 2, 2, 2, 4 kilogram. Evet. 4 kilogram. Domateslere bakalım sevgili öğrenciler. Efendim 2 kilogram gelmektedir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane domates 2 kilogram gelmektedir. Domates 2 kilogram. Buraya bakalım. 3 tane kavun 2, 3, 4 kilogram gelmektedir. Narları bakalım. 4 tane nar 2, 3 kilogram gelmektedir. Sevgili öğrenciler bakın. Bizi ilgilendiren buradaki göstergenin tam eşit olması. Ne bu tarafa doğru olacak, ne bu tarafa doğru olacak. İstenilen yerde olması. Bu istenilen yerde ise ölçümüz tam doğru olmuş demektir. Evet. Şimdi buradaki şeyleri ölçelim. Ne yapılmış? Aşağıdaki verilen fişlerde markette her birinin kaçar kilogram olduğunu yazmaktadır. Buna göre her market arabasında toplam kaç kilogram vardır? 2 paket domates, bir paketi 2 kilogrammış. 2 paketi ne yapar? 4. Şöyle yazalım yanına. 4 artı 1 paket çay. Bir paket çay 1 kilogrammış artı 3 paket makarna. Makarnaya bakalım. 3 kilogrammış bir paketi. 3 paket 9 kilogram yapar. 9, 10, 14 kilogram. Birinci market arabamız. Evet, ikinci marketimize, ikinci arabamıza hesaplayalım. Bir paket nohut. Nohut ne kadarmış sevgili öğrenciler? 3 kilogrammış. 2 paket çay. Çay ne kadardı hatır? Oo. Bir paket çay.
2 paket çay 2 kilogram. Evet, 1 kilogrammış çünkü. 3 paket tuz. Tuzu görebiliyor muyuz? Evet. 2 kilogram. 3 paket olursa 6 olur. Eşittir 9, 11 kilogram olur. Diğer market arabası. 4 paket şeker. Çocuklar birer kilogramlıkmış. 4 kilogram. 3 paket tuz. Tuz da 2 kilogram varmış. 3 paket olunca 6 kilogram yapar. Artı 2 paket makarna. Makarnamız ne kadar? 3 kilogramda. 6 da o yapar. 6, 10, 16 kilogram yapar. Evet, diğer market arabamızı hesaplayalım. 1 kilogram tuz, 1 paket tuz 2 kilogram artı 2 paket şeker, şeker birer kilogramlıktı 2 artı 3 paket çay. Çay da birer kilogramdı 3. Evet, sanki en azı bu gibi. 2, 4, 7 kilogram. Bakalım bir de en sondakine bakalım. En hafif olan market arabamız gibi. Bir paket nohut. Nohut 3 kilogramdı. 3 artı 3 paket şeker. Şekerimiz birer kilogramdı. 3 paket 3 kilogram yapar. 2 paket çay. Çayımız 1 kilogramdı. 2 paketse o da eşittir 3, 6, 8 kilogram yapar. Evet. Çocuklar, buradaki market arabalarımızın kütlelerini bu şekilde ölçmüş olduk. İşte en ağırı budur, en hafifi budur şeklinde söyleyebiliriz. Bu şekilde belli bir sonuca varma şansına sahibiz. Ölçüm, kütleleri ölçmeyi bu şekilde yapabiliriz sevgili öğrenciler. Derse katıldığınız için teşekkür